Bizde çok enteresandır Cihad-ı Ekber, Filibeli Ahmet Hilmi 1910'larda yazmış. Osmanlı son döneminde. Osmanlı kendi Müslüman topraklarını kafirlerin istilalarına karşı korumak için verdiği mücadeleye Cihad-ı Ekber diyor. Büyük cihat diyor. Çünkü bütün bir ümmet coğrafyasını kapsıyor. Ve yine Filibeli Ahmet'in buradaki cihat yorumuna baktığımız zaman çok enteresandır. Sadece kılıç diye geçmez. Bak o zor şartlara rağmen diyor ki cihat, Müslümanların içinde bulunduğu yoksullukla mücadele ederek onunla başa çıkmaktır. Bediüzzaman'ın işaret ettiği üç sorunda birisi olan yoksullukla başa çıkmak için verilen mücadeleye cihat diyor Filibeli Ahmet Hilmi. Aynı görüşü 78'de Risale olarak basılan Cihat, Mehmet Said Kotku bir Nakşi şeyhi aynı düşünceleri ortaya koyuyor. Cihat diyor, Müslümanların içinde bulunduğu fukaralıktan çıkmalarıdır. Müslümanların kendi vatanlarını korumaları, savunmaları için mücadele etmeleridir. Müslümanların cehaletten çıkmak için Bediüzzaman'ın dediği ikinci sorun cehalet. Bundan kurtulmak için yaptığı mücadeleye cihat denir. Aslında bizim topraklarda cihat anlayışının İslam'a uygun bir biçimde ifade eden düşünürlerimiz, alimlerimiz ve çizgimiz var. Bakın Bediüzzaman'dan bahsettim, Filibeli Ahmet Hilmi'den bahsettim, Efendim Mehmet Said Kotku'dan bahsettim. Farklı meşreplerde de olsalar Anadolu'da Ehl-i Sünnet'in ana yolundan giderek ve yine Ehl-i Sünnet'in tecdit anlayışını benimseyerek çağdaş dönemin sorunlarıyla başa çıkmak için Allah rızası için Müslümanların verdiği mücadeleyi cihat olarak tanımlıyorlar. Bir sufi şeyhi, bir Müslüman entelektüel. Ne kadar birbirine yakın değil mi? Yol bu aslında, fikriyatımız bu. Ne Seyyid Kutub'un devrimcilik temelinde yorumladığı cihat anlayışı, ne Makdisilerin isyancılık temelinde yorumladıkları Harici ve Vehhabi anlayışı, cihadı gençlerimizi yanlış yollara saptırıyorlar. Bu fikirler ciddi anlamda Türkiye'de de okunuyor, yayılıyor. Birçok kitapları tercüme edilmiş. Bakın.
Ve dolayısıyla biz kendi fikriyatımızı, cihat anlayışımızı yeniden gündeme getirmek, yeni bir idrake sunmakla sorumluyuz. Mezhepler tarihinin tartışmaları içinde boğulmadan açık, net, bugünkü idrake uygun bir tarzla mücadele ruhumuzu temsil etmekle yükümlüyüz. Bundan çekinirsek, reddedersek gençlerimizin kulağı başka yerlere gider. Gözleri başka yerlere kayar. Allah korusun birçok isyan, birçok terörist faaliyetlerine bulaşan gençlerimiz olur. Bu en çok bizim ülkemize sadece zarar vermekle kalmıyor, ailelerimize zarar vermekle kalmıyor. İşte Orta Doğu'da, bölgemizde yaşadıklarımız ortada. O nedenle Müslümanlar cihadı birbirine karşı değil, dünyayı imar etmek, güzelleştirmek, adaleti hakim kılmak, kendi birlik ve dinamizmlerini korumak için benimsemeleri gereken büyük bir şuurdur.